Beşiktaş yönetimi, sol kanat konusunda bir dönem bütün ağırlığını Armand Lauriente'ye vermişti. Ancak Sassuolo kulübü, yirmi milyon euronun bir kuruş altına bile inmedi. Sonuç olarak yirmi altı yaşındaki futbolcu kulübünde kaldı. Serie A'da oynanan Udinese karşılaşmasında ise şov yaptı. Fenerbahçe'de istedi Sassuolo, mücadeleyi üç bir kazanırken Lauriente bir gol ve bir asist yaptı. bir nokta yedi bir boyundaki sol kanat oyuncusunun otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Fransız yıldız, bir dönem Fenerbahçe'nin de listesindeydi. Ancak onlar da sonuç alamamıştı. Kanarya, kanattaki açığı Kerem Aktürkoğlu'yla kapattı. on milyona alınmıştı Lauriente, iki bin yirmi iki yılında Lorient kulübünden on. on milyon euro karşılığında Sassuolo'ya transfer oldu. Şu anda İtalya'da ekonomik olarak en rahat kulüplerden biri de Sassuolo. Bu sebeple transfer görüşmelerinde kendi istedikleri rakamlarda diretiyorlar. Kesinlikle indirim yapmıyorlar.